Bugün çekeceğimiz videoda Fiat Albea aracın ön göğsünü sökeceğiz. Görmüş olduğunuz. Ee, bu göğsü ilk önce orta konsoldan başlayacağız. Şurada bir tane vidamız var. Şurada bir tane sağlı ve sollu akıllı vida var. Onları söktükten sonra şu e, vites kolçağının sökümü var. Burayı alacağız. Daha sonra şu ön paneli sökeceğiz. Altlarda vidalar var ve şu üstte şu kapağın altında vidası var. Bir tane de burada var. Hepsini tek tek sökeceğiz. Şimdi işlemimize başlıyoruz. Sökme işlemine. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, iki tane yanlardaki akıllı vidayı söktük. Şurada on anahtar olan somunu da söküyoruz. Evet, somunu da söktük. Bunu da alıyoruz. Şu an bu boşta. Şurada bir vidamız daha var. Bunu da söküyoruz. Daha sonra bu çıkıyor. Evet. Evet, bunu alıyoruz. Daha sonra çakmaklığı alacağız. Lakin önce evet arkadan çekiyoruz. Önden değil. Çakmaklığımızın soketini ayırdık. Ben daha önce buraya şarj için bir şeyler yapmıştım. Yan keskiyle bunları kesip daha sonra bantlayacağız arkadaşlar. Yan keskiyle kabloyu kestik, sonra bunu bantlarız. Ve görüldüğü üzere orta konsolda bu şekilde çıkıyor. Bunları atıyoruz kenara. Daha sonra ortayı sökmeye başlıyoruz. Şurada iki tane tork alyan anahtarımız var. Yani elinizde takım varsa deneme yanılma yöntemiyle Evet, bu iki vidayı da söktükten sonra böyle çektiğimizde cırtlı geliyor. Tabii benim burada yine bir bant işim var. Bunları da kesiyorum. Bunu da aldık. Evet, daha sonra burada iki tane cıvatamız yine var. Ön göğüsün. Ben de kırık. Onları söküyoruz. Sonra çektiğimiz zaman bunlardan bu da bu şekilde geliyor. Evet, burada benim göstergenin kablosu var. Bunu da aldık. Yine teybin olduğu bölgede cıvatalarımız var. Onları söküyoruz. Üst bölümü açıyoruz. Evet. Şimdi direksiyonun parçalarını söküyoruz. Şurada iki tane vidası var. Sonra bir tane de burada. Şurada var. Tabii denk getirmek biraz. Şey, şu koltuğu biraz daha gidiyor mu? Yok. Direksiyon yukarı kalkıyor. Evet. Evet. Bunu da aldıktan sonra. Evet, bunu da alıyoruz. Bu hız sabitlemenin soketi. Şöyle, evet. Bunu da zarar vermeden alıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi sigorta kapağını söküyoruz.
Evet. Bunu da söküyoruz. Bizim burası biraz sıkıntılı. Efendime söyleyeyim, şuradan arıza tespit cihazını, sürüş modları için olan T bağlantısını söküyoruz. Şuradan tekrar bağlantıyı söküyoruz. Yan keski verir misin? Evet. Ara bağlantımızı aldık. Evet. Bu da bizim ön sislerin düğmesi. Bunu buraya yapıştırmış mı arkadaş, ne yapmış bilemiyorum. Neyse, sonra bakarız. Kapat. Kadranı sökeceğiz. Onun için ne yazık ki şunu sökmeden bunu alamayacağız. Anlaşıldı. Sökmek istemedim onu ama. El feneri gibi bir şey var mı? İşlemi daha rahat yapabilmek için koltuğu almamız gerekiyor arkadaşlar. Daha önce koltuğu almadan yapmıştım ama şimdi bu, bu kadar uğraşmak istemiyorum. Evet, ön tarafta iki tane vidası var. Bir tane de şurada somunu var. on yedi anahtar tutuyor. Evet arkadaşlar, koltuğun önündeki iki tane on yedi anahtar tutan somunu söktük. Şimdi arkada on üç anahtar tutan, muhtemelen sizi, sizde bu alyandır. Ben daha sonra bunu değişmiştim. Bunları da söktükten sonra koltuğu çıkarıyoruz arkadaşlar. Somun söktük. Arkada da e, sol tarafta bir tane tork alyan, sağ tarafta da iki tane alyan civatayı söktük. Ve koltuğu şöyle ileri alıp çıkartıyoruz.
Evet arkadaşlar, alttaki ana bağlantı cıvatalarını söküyoruz. Bir tanesi burada. Bizim hız sabitlemenin şasisi buraya verilmiş. Evet. Bildiğimiz üzere burada. Sonra bir diğeri şurada. Şurada. Bunu da söküyoruz. Bunu da söktük. Evet arkadaşlar, şimdi direksiyonumuzu indirmemiz lazım. Lakin burada e, önemli bir nokta var. Bizim airbag'in soketi burada. Birçok arkadaş arkadaşlar bu bölgede bir çalışma yaparken airbag ışığını yakıyor. Sebebi buradaki hassas olan soketi. Soketi bunun özel, farklı. Yani soketi çektiğinizde bile devre yine birbirini tamamlıyor. Ve arıza ışığını yaktırıyor. Kısa devre olmuş gibi. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Direksiyonu tam vurduğunuzda yine aynı şekilde sarsıntıdan yapar. Burada bir işlem yapacağınız zaman yapar, bir şey sökeceğiniz zaman yapar. Dikkat etmek lazım oradaki sokete. Şimdi direksiyonu aşağı alacağım. Aşağı alabilmem için altta dört tane on anahtar tutan somunu var. Onları sökmem gerekiyor. Evet, bir tanesi burada. Evet, biraz sıkı. Oo. Oo. Ne olmuş buna ya?